Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. Ee, videonun altına hemen bir beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum çünkü bu hafta çok çok güzel ve bol çeşidimiz var. Hepsini e, görmenizi, göz gezdirmenizi istiyorum. Öncelikle Rainbow'lardan başlamak istiyorum. Echeveria Rainbow'larımız geldi. Şu anda elimde. Ayırtan arkadaşlarımız var ve sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattından, Instagram nurcan nokta s r b s, Facebook T C Nurcan profilimden ya da Ütopya Çiçek Evi Facebook satış grubundan bana ulaşabilirsiniz. Bunlar da Laui hibrit arkadaşlar. Kocaman kocaman. Echeveria e, neydi? Echeveria, adı aklıma gelmedi şu anda. Echeveria gila. E, gilalarımız arkadaşlar, böyle iki tane kocaman gilamız var. Hemen bu tarafa geçiyorum. Böyle çok güzel türlerimiz var. Echeveria ghostilerimiz var. Pardon, Grapto ghostilerimiz var. E, Pasipitumlarımız var. Böyle çok güzel türlerimiz var. Dediğim gibi bu hafta çeşit çok ve muhteşem renklenmiş türler arkadaşlar. Bunlar beş buçuk santim saksılarda. E, kubidolarımız var. Echeveria e, cubit olarak bildiğimiz bu gamzeli güzellerden şöyle yakından gamzelerini göstermek istiyorum. Bunlar dolu dolu kocaman saksılarda. Bir tanesi zaten pazartesi günü kargoyla bir arkadaşımıza gidecek. Kulibramız var arkadaşlar. Çok çok güzel kabartıları oluşmuş. E, büyük kova saksıda on yedi santim. E, onun dışında hemen bu tarafa geçiyorum. Black Prince'in redleri var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Kırmızı kırmızı bu şekilde. Ee, şöyle yakın yakın çekmek istiyorum ki renklerini görün. Gerçekten çok güzel türler bu hafta. Bu sedumumuzu da bir arkadaşımıza getirdim. İstemişti, elimde kalmamıştı. Ee, Victor'umuz var böyle kollu. Ee, şöyle çok güzel dolu dolu saksıda bir perlemiz var arkadaşlar. Echeveria perlevon nurnberg. Onun dışında yine Echeveria gilamız var. Böyle bunlar özel türler. Şöyle bir gilamız var. Ee, Echeveria hyalinalarımız var arkadaşlar. Bunlar da uzun süredir yoktu. Çok güzel renklenmişler. Ee, sınırlı sayıda arkadaşlar üç tane var. Orpetlerimiz var. iki tane. E, orpet isteyen arkadaşlar da benimle irtibata geçebilir. Komik stumlarımız var arkadaşlar. Bu hafta gelenler daha irice, daha gösterişli, çok güzeller. Şavi, e, Shaviana pinklerimiz var arkadaşlar. Bunlar da yine muhteşem formlarda. Hemen şu pembişleri de çekmek istiyorum.
E, Echeveria zenestraller arkadaşlar. Bundan isteyen arkadaşlarımız vardı. E, bunlardan da geldi bu hafta. Hemen şu saksımızı yavaşça düzelteyim. Çiçekleri, yaprakları kırılmasın. E, Runyoni çok güzel renklenmiş. Görüyorsunuz. Bütün bitkiler harika arkadaşlar. Şöyle sırayla göstermek istiyorum. Şöyle kolinin içinde tamamını sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel bir renk cümbüşü var bu hafta arkadaşlar. Hepsi rengarenk. Şimdi hemen masamın üzerine boşaltıp diğer kolilere geçiyorum. Evet, hemen diğer kolilerden devam ediyorum arkadaşlar. Ee, çilli begonyalarımız geldi bu hafta. Bakın böyle dolu dolu çok güzel formlarda ee, begonya makulatalarımız bu haftaki satışımızda. Ee, onun dışında hemen şunu bir kenara bırakıyorum. Ee, Sedeveria letizyalarımız var arkadaşlar. Onlar da yine böyle bol bol yavrulu. Bakın gerçekten çok güzeller ve fiyatları inanılmaz uygun arkadaşlar. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi artık havalar soğudu. Ee, bunlar çok güzel kızaracaklar biliyorsunuz. Kıpkırmızı oluyorlar. Onun dışında hemen şöyle göstereyim. Bunu bir arkadaşımız istemişti. Ee, bu türümüzden getirdiğim madibamız var. Ee, Echeveria nodulosa'mız var. Şöyle bir hibritimiz var. Bunu da yine bir arkadaşımız istemişti. Ee, bu tür de çok güzel arkadaşlar. Bunun ismi e, Sera'da gözüme çarptı. Bu bir tane gelmiş. Ee, daha önce devamı var mıydı? Ben mi rast gelmedim bilmiyorum. Fakat çok güzel bir tür. Ee, Hakuho olabilir. Araştıracağım. Gerçekten çok güzel ve özel bir tür. Ee, şöyle debimiz var büyük saksıda. Onun dışında Sagitta'mız var arkadaşlar. Echeveria Sagitta çok güzel renklenmiş. Şöyle Lilacina Pink'imiz var bir tane. Ee, yine Grapto Rose Crow arkadaşlar, bunlar da dokuz santim saksılarda. Çok güzel renklenmişler. Formları da gayet güzel. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şöyle kolinin içinin tamamını da size göstereyim. Hemen begonyamızı da yerine koyalım. E, Laui'miz arkadaşlar ya bir tane ya iki tane kaldı. Sanırım bunun bir tanesi de pazartesi günü gidecek. E, İthal bitkidir. İthal laui. E, edinmek isteyen arkadaşımız varsa hemen kaçırmasın derim. Rosy Crow'un e, böyle büyük anaç saksıda var arkadaşlar. E, bunu da yine bir arkadaşımız istemişti ama elimde yine başka var. E, çok güzel hoyalarımız var arkadaşlar. Şöyle hemen hoyalarımızı göstereyim. Hoyalar inanılmaz güzel. E, neymiş ismi? Hemen bakıyorum. Hoya E, Krohniana Eskimo arkadaşlar. Böyle kocaman kocaman saksılarda. Bu hoyamızdan tükenmişti. Tekrar e, stoklarımızı doldurmak için bunlardan da birkaç tane aldım. Çok güzel formlarda, dolu dolu saksılarda. Bu da yine aynı şekilde stoğumda kalmamıştı. Ee, geçen hafta elimde olanlar satıldı, bitti. Bu da aynı şekilde. Şimdi tek tek isimlerini buradan zikredemiyorum. Hepsinin ismini aklımda tutamıyorum. Ama gerçekten çok güzel hoyalarımız var. Onun dışında geldim yine ekeveryalara. Evet, Echeveria Summer, echeveria mina. Bu minalara zaten gerçekten bayılıyorum. En sevdiğim son gelen türlerden echeveria mina. Çok çok güzeller. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle çok güzel bir perlemiz var. Echeveria perlevon nurnberg. Hemen onu da şöyle kenara çekip göstermek istiyorum. Onun dışında yine aynı bitkilerimizden var. Ee, bu da Echeveria, hemen ismine bakıyorum. Echeveria texensis arkadaşlar, çok çok güzel. Onun dışında e, bu da Echeveria e, Cuspidata rosea arkadaşlar. Rose pink, çok güzel renkleniyor. Bunu da böyle yavrulu aldım. Çok hoşuma gitti böyle e, formu, yavrulu olması. Bundan sadece bir adet var bu şekilde yavrulu olarak. Şimdi yine diğer kolilerle devam edeceğim. Devam ediyoruz. Ee, bir arkadaşımıza WhatsApp'tan Emine Hanım'a Madagaskar Yasemin'i istemişti. Elimde kalmamıştı. Serada da e, şansına son bir tane bulabildim. E, Madagaskar Yasemin'i aldım. E, böyle çok güzel Hoya Vayetiler var arkadaşlar. Şöyle yerde göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde hepsi gayet dolgun dolgun sarkmışlar. Ee, bundan sonra artık çiçek açmak için çalışırlar diye düşünüyorum. Hemen şöyle hepsini göstereyim size. Hoya Vayetilerimiz bu şekilde gayet güzel dolu dolu saksılar.
E, olmazsa olmazımız kışın e, çiçeğimiz sıklemenler arkadaşlar. Bunların da renkleri çok güzel. Pembe sıklemenimiz var. Hemen şuradakileri de göstereyim. Beyazımız var. Yine böyle e, sıklemen rengi. Beyaz, pembe. Bunlar da bu haftaki satışımızda. Daha çok dükkan satışında bunları e, yer vereceğim. E, hemen şöyle çok güzel bir begonyamız var. Onu göstermek istiyorum. Böyle dolu dolu saksıda ve fiyatı inanılmaz uygun arkadaşlar. Bundan sadece bir tane bu formda buldum. Fiyatı da çok uygun olduğu için kaçırmak istemedim. Ee, böyle bir marantamız var arkadaşlar. Bu da çok çok güzel. Onu da şöyle yerde göstereceğim size. Bakın harika formda. Ondan da sadece bir adet satışımız da var. Tekrar şunu da hemen şu şekilde göstereyim. Bugün biraz dağınık bir video oldu ama şunun yapraklarının desenlerine, renklerine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem bir tür. Bundan da sadece bir tane var arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen arkadaşımız varsa bana WhatsApp'tan ulaşabilir. Hemen maranta dua çiçeklerimizle <clears throat> devam etmek istiyorum. Bunlar da gerçekten muhteşemler arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani o kadar büyümüşler ki nasıl göstereyim, şuraya koyup göstereceğim sizlere. E, yol yorgunuyum, yeni geldim yoldan. E, onun için hemen alelacele videoyu çekmek istedim. Bakın bu sadece bir saksı maranta. İnanılmaz güzel, kocaman. Yine diğer marantalarımız da aşağı yukarı aynı formlarda. Araya koydum. Bu şekilde göz dolduruyorlar. Marantalar çok güzel. Yapraklarının desenleri, renkleri çok canlı canlı arkadaşlar. Marantalarımız da bu haftaki satışımızdaki yerlerini aldılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Ee, bitkilerin fotoğraflarını çekip e, yarın akşam, e, bugün cumartesi, pazar günü akşam satışa koymayı düşünüyorum. İnşallah yetişirse. E, WhatsApp'a yükleyebilirim arkadaşlar. Instagram nurcan nokta s r b s sayfamdan da satışa yükleyebilirim. E, özelden fiyat bilgisi almak isterseniz e, hepinize tek tek cevap vermekte gecikiyor olabilirim. Lütfen kusura bakmayın. E, şu anda daha fiyatları belli değil ama hepsinin fiyatını, saksı boyutlarını belirleyip e, sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgiler gönderiyorum. İyi hafta sonları, mutlu tatiller dilerim.